Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün hangi videoyla karşınızdayız? Şu an açılış bahçeden yapıyorum. Şimdi birazdan bir tane mağazaya gideceğim yakında. Ivır zıvır bir şeylere bakacağım. Şimdi tek tek söylemek istemiyorum ne lazım. Orada zaten görürsünüz. Bugün hava çok güzel. Ben de evdeyim, izinliyim. Evdeki işlerimi bitirdim. Neler yaptın diye sorarsanız eğer. Şöyle şunların saksılarını değiştirdim. Şuraya şöyle yazık. Domates, patlıcan, biber var. Saksılarını büyük saksıya geçirdim. Şunlara bulabilirsem güzel bir çiçek alacağım. Bizim robot çalışıyor sanırım. Bir bakayım. Demin buradaydı. Aynen. Bir de şu robotun kesemediği ağaçların etrafında ve şu köşelerde olan çimenleri makineyle kestim. Şöyle size maydanozlarımı da göstereyim. Bahçedeki ağaçları suladım. Biraz hava, güzel havanın tadını çıkarttım. Şimdi eve yakın olduğu için arabayla mı gitsem, yürüyerek mi gitsem kararsız kaldım. Eğer yürüyerek gidersem hiçbir şey almamaya çalışmam lazım. Hiç ağır bir şey taşıyasım yok. E, çünkü birkaç e, mağazaya uğrayacağım, birkaç yere uğrayacağım. Aklımda bir şeyler var ama e, eğer sadece onları alarak çıkabilirsem <laughs> ağır değiller. Arabayla gitmeyeceğim büyük bir ihtimal. Biraz yürüyeceğim. Orada görüşürüz hep beraber. Çıkmadan size bunu da göstermek istedim. İçeride de süpürgemiz çalışıyor. Bayağı duyduğunuz gibi böyle bir sesli çalışıyor aslında. Sesini kısabiliyorsun da şu an en hızlı çekimde vakum yapıyor. Ben yokken o da evi süpürecek. Biraz çalışsın. Hep dinlenmesin. Bahsettiğim mağazaya geldim. Şu an dışarısındayım. Dışarıda böyle çiçekler falan koyuyorlar. Domates falan, bitkiler işte. Bakalım neler gelmiş. Ben de ilk kez geliyorum bu sezon. Size de göstereceğim. Şöyle küçük karanfiller gelmiş. Ha, biber de gelmiş. Şöyle biber gelmiş ama acı sanırım bu. Çilek gelmiş. altı tanesi on euro. Çilek var gerçi ama bilmiyorum, birkaç tane daha. Şöyle zeytin ağacı gelmiş. Ben aslında bunu almak istiyordum bayağıdır. Fiyatını bilmiyorum da. Görmedim fiyatını. on beş euro, yirmi euro veya en fazla otuz eurodur. Bundan bir tane alacağım ama dediğim gibi arabasız geldim. Bugün asla almamam lazım. Şöyle farklı çiçekler gelmiş. Domatesler gelmiş on beş euroya. Ve şimdiden domates dökmüş bile. Benim esteden bir çiçek göremedim ya. İnşallah güzel bir çiçek bulurum. Saksılara dikerim. Hüseyin de sevinmiş ve şaşırmış olur. Cumartesi günü gördüğünde. Domatesler gelmiş.
Limon ağacı bile gelmiş. Burası ufak bir yer olduğu için böyle sadece hemen birkaç raf koymuşlar. Çiçek üzerine değil. Başka çiçekçiler de var. Burada bulamazsam şunlardan da alacağım ben ama benim saksım var. Saksıya ihtiyacım yok. Güzel bir çiçek yoktu aslında. Neyse ben içeriye gireyim. Şimdi içeriden de size göstermeye devam edeceğim içerideki ürünleri. Şurası mezun olduğunda İsveçler genelde sınıfı, yani yazın mezuniyet dönemini kutlarken bunlar genelde çok kullanılıyor. Şöyle süsler, İsveç bayraklı, şöyle madalya. Gelmişken şu madalyalardan bir tane Belina'ya, iki tane mi içinde, bir tane mi? Ay, içinde birkaç, üç taneymiş. Ha, ben de tek tek sandım. Şundan bir tane Bahar'a ve Belina'ya alacağım. Birinci sınıftan ve üçüncü sınıftan mezun olacaklar çünkü. Fiyatı da bir buçuk euro. Gayet uygun. Başka da güzel bir şey yok. Şöyle şeyler de var ama onlara gerek yok. Genelde böyle daha detaylı liseden falan işte ilkokuldan, liseden mezun olanlar yapıyorlar. Burada dediğim gibi her çeşit şöyle sabunluklar var. Sıvı sabunluklar. Bu mağazada yani halıdan tutun perdeye, züccaciye ürünlerinden her şey var. Şunların mesela fiyatları yedi euroymuş. Şöyle size elimden geldiğince bazı şeyleri göstereceğim. Kendi alacağım şeyleri de göstereceğim. Şöyle havlular var mesela. Bunlar da altı euro tanesi. Kalitesi güzel. Perdeler var. Şöyle durayım. Sepetim bayağı ses yaptı. Şöyle perdeler var. İsveç'te perde kültürü fazla olmadığı için böyle güzel bir perde bulmak çok zor. Şu aslında iyiymiş. Ve genelde hep sadedir. İsveç denildiğinde sadelik akla gelecek kelimelerden bir tanesi olması lazım. Böyle tabağından, perdesinden, her şeyinden. Yani her şeyleri böyle çok sadedir. Böyle cafcaflı şeyleri falan hiç sevmezler. Böyle gördüğünüz gibi perdeler falan da böyle sadedir hep renkleri. Mesela şu da böyle çok güzel. Çok güzelmiş. Böyle bizim gibi değiller. Böyle fazla gösterişli şeyleri sevmiyorlar. Ben de sepet aldım. Sepetim de yürürken acayip çok ses çıkartıyor. Tuhaf. Şimdi ben züccaciye bölümüne gideyim. Yorganlar falan da var. Yani perdelerin fiyatını falan sorarsanız eğer çok farklı. Yani on euro da var, otuz euroya da var. Ne bileyim on beş euroya da var. Fiyatları gayet uygun. Şöyle perde çubukları da var. Ne diyorlarsa şöyle süsler. Yorgan, yastık. Buradaki fiyatlar aslında normal, uygun. Şöyle minderler var.
Sandalye minderleri yedi euro mesela şunlar. Ne bileyim biraz daha kalınları var belki. Mesela şu falan yedi, yedi yok sekiz euroymuş bu. Şöyle masanın üstünde güzel süs örtüler var. Fiyatları da hep farklı uzunluğuna göre. Mesela şunlar dört euro diyor. altı euro var, on beş euroya var, on euroya var. Her bütçeye göre var aslında kavacası. Ya dediğim gibi sadelikten yana oldukları için çok böyle eşyaları da yok. Mesela şurada yeni çıkan kaşıklar falan var. Bunları herkes biliyor. Şu mesela kaçmış? Bu on altı parça ancadır. Mesela yirmi yedi euro. Şöyle şunlar var beş euro. Böyle servis için kullanılabilecek. Şunlar var iki euro tanesi. Bıçaklar var. Bilmiyorum bu, bu bir marka. Macao diye. Nerenin markası bilmiyorum. Burası onun bölümüymüş. Ee, yani bıçaklar kaliteli midir değil midir tabii onu bilemem. Şöyle fırın kapları var. Şu on euro. Şu da on euro. Ee, mesela şunlar var. Bunlar böyle yemek yapılıp fırına koyulabiliyor. Kap dörtlü paketi yedi euroymuş. Bunların böyle dışının siyah olmasını da ben çok beğendim. Aslında çok böyle hoş ve ağır duruyor. Bakın şunu da göstereyim. Fırın kabı şöyle. Dış, içi beyaz, dışı siyah. Ee, üç litre diyor. Bu da on sekiz euroymuş. Bir tık biraz daha pahalı bu, pahalı bu marka. Bilmiyorum kalitesi, kaliteli olabilir. Şu kesme şeyi hoşuma gitti benim. Mantı falan kesebilirsin aslında. İki çeşit kesebiliyorsun. Güzelmiş aslında. Şundan bir tane alsam mı acaba? Of, almamam lazım. Taşımak istemiyorum çünkü. Bu da yirmi, yirmi beş euro diyecektim neredeyse. Yuh diyecekler. iki buçuk euro. <laughs> Euro'ya çevirmek biraz zor oluyor bazı şeyleri. Şöyle tavaları var. Şöyle küçük. Şöyle. Şu da on sekiz euroymuş. Ay şunlar ne kadar tatlıymış. Bu da döküm. Oy bayağı ağır, küçük ama yani gerçekten çok ağır. Şu da mesela döküm. Döküm tencereleri var. Mesela şu yok o kadar ağır değilmiş döküm gibi ama bu kırk euroymuş. Ne bileyim böyle farklı ürünler var. Gördüğünüz gibi şey raf çok dolu değil. Koronadan dolayı sanırım bu ara çok ürün gelmiyor. Teflon da var. Teflon ne kadar diye sorarsanız şu yirmi altı euro. Şu yirmi euro. Şu da yirmi euro. Şu var mesela on sekiz euroymuş şu küçük.
Şöyle şeyler var, değirmenler var. Tuzluk karabiber yedi euroymuş tanesi. Şu da altlıkmış galiba. Hmm, değişik bir şey. Güzelmiş. Şunları da zaten hanımlar bilir. Şöyle resme de göster gibi tavalar çizilmesin diye. Fiyatı da çok uygun. Şu iki buçuk euroymuş. üç tane var. Şunda da mı üç tane var? Şunda da iki tane var. bir euroymuş. Hiçbir şey de değil. Ay şunlardan alsam benim çocuklar deli olurlar kesin. Çok severler. Öyle ıvır zıvır. Biraz daha bekleyeyim. Biraz daha yaz gelsin. Bahçeye çıkmaya başlayalım. O zaman inşallah alırım. Şimdi hava bir gün Şimdi hava bir gün güzel oluyor. Bir, bir gün gerçekten çok kötü oluyor. O yüzden tam daha böyle bahçeye çıkamadık. Ee, şöyle servisler var. Mesela böyle ufak bir sürü servis koyabileceğiniz. Fiyatı da yirmi üç euroymuş. Şöyle kaşıklar var. Şunlar da çok güzelmiş ama bayağı küçük. Böyle züccaciye e, ürünlerini göster diye birkaç yorum gelmişti. Ee, istek olmuştu aslında. O yüzden hem onu göstermek için hem de buradan alacağım şeyleri almak için. Ben zaten böyle yerleri gezmeyi de seviyorum. Sadece fazla vakit bulamadığım için sık sık çekemiyorum. Şöyle şeker, şekerlik falan deniliyor herhalde. yedi euroymuş şu. Ya böyle çok şık ürünler yok. Hani Türkiye'de görmeye alışkın olduğumuz gibi şık ürünler yok ama ihtiyacını görebilecek. Şöyle kavanozlar var mesela bir şeyler yapmak istediğinde. Bunlar bir euro küçükler. Şunlar da bir buçuk euro büyükler. Şunlar da üç buçuk euro. iki litre olanlar. Böyle bir şeyler yapmak isteyen. Ay şunlar ne kadar tatlıymış. Allah'ım bunların içine ne koyacaksın? Şuraya bak ya. Küçücük. iki buçuk euroya beş tane var ama çok tatlıymış. Sadece güzel göründüğü için bile alabilirim. Aslında şu iyiymiş. Ee, bazen bizim iş yerinde de bir şeyler ihtiyaç oluyor. Mesela bir tane spagetti koymak için kap lazım. Şu aslında beş euroymuş. İş yerinin kartı da var bende. Onunla da alışveriş yapabiliyorum ihtiyaçlarını. İş yerinin. Belediyenin üzerime çıkarttığı bir kart, yani kart. Sadece ben kullanıyorum. O karttan ben sorumluyum. Başka size tabaklar vardı. Tabakları da göstermek istiyorum. Çünkü burada da çok fazla tabak seçeneği yok. Ee, hemen onları da göstereyim size. Şöyle şu fincanlar var. Tanesi beş euroymuş. Şöyle şunlar da şeker koymak için sanırım. üç euro. Ya dediğim gibi böyle çok fazla çeşit şık ürünler biraz zor. Şunların da tanesi dört euroymuş. Bunlar bir ara benim çok hoşuma gitmişti. Şöyle bir de İsveç'te ee, Yani bizim şu çorba tabağı dediğimiz tabaklardan fazla yoktur. Mesela varsa göstereyim ama ha mesela şurada bir tane var. Yani şunun biraz daha derinini biz yemek, sulu yemeklerde kullanırız ya. Bunlardan yoktur. Fazla sulu yemek yeme kültürleri olmadığı için yani mesela ya şöyle düz var ya bunun büyüğü düz var şöyle ya şöyle çorba kasesi var. Hı, şunlar da değişikmiş de bu da bayağı kocaman. Bunu yiyince doyarsın. Şöyle şunlar var rengarenk. beş altı euro. Şu siyahlar var. dört euro. Şu tabaklar da biliyorsunuz son senelerde çıktı. Bunun tanesi de beş euroymuş. Bir de İsveç'te tane olarak satılıyor bunlar. Yani böyle işte on altı parça on beş parça falan değil. Tane tane beş euro. Yani çok büyük aile yaşamadığı için onlar böyle bir sistem kurmuşlar. Herkes böyle bir tane, iki tane, üç tane ne kadar ihtiyacı varsa. Şunlar da çok hoş. Bunlar da üç buçuk euro tanesi. Ya bu söylediğim fiyatlar hep tane. Mesela şu da ona pasta tabağı olabilir. Bu da beş euro tanesi. İşte hesapla kaç kişilik yapacaksan ona göre fiyat tutacak. Mesela şu da çok güzel. Yeşil. Şöyle kenarını göstereyim size. Bu da dört euroymuş. Bunu ne için kullanacağım bilmiyorum. Sos falan anca herhalde. Salata için çok güzel şunlar. Bundan evet, bu da çok güzel. Böyle hem derin hem büyükçe. altı euro tanesi. Başka mesela şöyle çerezlikler var. Bunlar çok şık mesela. Bunlar benim de hoşuma gidiyor. Şu var. iki euro tanesi. Böyle hem çerez, sos, ne bileyim bir şeyler koyabilmek için. Mesela şöyle küçük. Çok, bunlar daha çok çeşitli var şöyle. Nasıl artık mutfağınıza uyuyorsa. Şöyle kayık gibi. Daha küçükler var. Şu siyahlı beyazlar da çok hoşmuş. Böyle bir kombin yapabilirsiniz kendiniz tabaklarınızı. Şöyle daha da küçükler var. Bunlar herhalde şöyle hemen kişilik sos koymak için falan çok güzel olur. Fiyatlarını sorarsanız onları da söyleyeyim hemen. Şu iki euroymuş. Şu bir euro. Şunlar da iki euro. Ee, başka neler var? Şunu. Bunlar herhalde sos için ya. Yani bir şey yazmıyorlar. Siz kendi fantezinizi kullanıp bir şeyler yapacaksınız artık. Bu da böyle küçücük sos için. Bunun da tanesi bir euroymuş.
Şöyle de alabiliyorsunuz. Dörtlü. Şunlar da çok hoşmuş. Fırına da giriyor sanırım bunlar. Servis de yapılabilir. altı euroymuş üç tanesi. Demin ilk gösterdiğim bir marka vardı, dışı siyah demiştim. Bu da onun devamı. Şöyle küçük dört tanesi üç buçuk euro. Burada da böyle bir şeyler doğramak için tahtalar var. Meyve soyacağı, yağ bıçağı. Bunlar sanırım yok. İsveç markasıymış. Bunlar şey, e, organik bio yazıyor. Şu sapları organik e, ürünlerden yapılıyor. Yani tahtalar falan organik ürünlerden çevrilmiş. Yapılmış yani. Şöyle şurada da e, plastik kısmı, pasta falan, şöyle fırçalar var. Pasta dekoru. Mesela şu çok güzelmiş. dört buçuk euro. Şöyle şunlar var. üç euroymuş. Şöyle kalpli isterseniz bunların fiyatı da yedi euroymuş. Farklı farklı fiyatlar var. Şöyle muffins kalıbı. O da yedi buçuk euroymuş. Ee, burada da böyle envai çeşit. Şu çok güzel. Şöyle işte muffins falan yaptığında ya da pankek yaptığında içine koyup şöyle sadece sıkıyorsun. altı euroymuş. Ben aldım. Çok güzel ve kullanışlı. Küçücük alüminyum folyodan muffins kalıpları var. Hmm, bunlar da silikon eldiven. Mutfak eldiveni. Ya dediğim gibi böyle başta da söylediğim gibi ıvır zıvır böyle küçük ne ararsan. Şuna bakın ya. Ay şuna buğlem çok sevinirim acaba. <laughs> Küçük oklavası var falan böyle. Bilmiyorum gerçi çok sevineceğim mi? Oy, mermerden bir tane. Oklava değildi bu, merdane. Ha. Mermerden bir tane merdane. Bir elimle kaldıramıyorum, bayağı çok ağır. Yaz olduğu için yine de insanlar var. Normalde çok hmm, değişik bir şey. Şunu göstereyim size. Ben de ilk kez gördüm. Hiç dikkat etmemiştim. Şöyle hamurda figür çıkartıyorsun. Tuhaf. Yani yedi euroymuş. Çocuklarla kurabiye falan yaparken aslında güzel olabilir. Termosları göstereyim hemen. Termoslar da böyle hani Avrupa'nın termosları genelde böyle kalitelidir falan diye düşünülür ki öyle gerçekten. Şu var mesela, o başta baktığım markanın serisi on beş euroymuş. iki litre. Şöyle basmalı olan var. Bu da yirmi beş euro. Bu üç litre.
Şöyle daha küçük, büyük. Şöyle mesela daha küçükleri var. Tek kişilik sekiz euro. Bunlar da güzel oluyor aslında. Ya ben şu markanın eşyalarını çok, serilerini çok güzel beğendim. Siyah olması beni keşf. Yani siyah olması bana bayağı cazip geldi. Böyle kutular var. Şimdi fark ettiyseniz raflar böyle dolu dolu değil. Önceden böyle değildi. Raflar böyle hep doluyduk işte hangi rafsa. Şimdi böyle sanırım koronadan dolayı fazla ürün gelmediği için elindekilerini kullanıyorlar ya da az geliyor. Bilmiyorum neden, sormadım ama. Merdaneler var. Şu merdane de güzelmiş. Merdaneye ihtiyacım var. Merdanem bozulacak gibi yakında. Şu da şöyle. Ee, şimdi sizi bahçe kısmına doğru götüreceğim ama oraya gitmeden önce şurada yanda hemen elektronik eşyalar var. Onları da göstereyim size. Ben de sizinle beraber bakmış olurum. Hemen geldik bile. Ee, tost makineleri var. Severin. Bu bir Alman markası sanırım. Almanya'da da satılıyordu. otuz sekiz euro. Waffle makineleri var. kırk beş euro. Şöyle ekmek kızartma makinesi var. otuz beş euro. Bunların hepsi Severin. Meyve sıkacağı var. Şöyle elli beş euroymuş. Şöyle el mikseri diyorlar sanırım şunlara. Onlar da on sekiz euroymuş. Bayağı farklı ürünler var. Şöyle kettle'lar var. otuz euro şu. Şöyle farklı. Hmm. Valla fiyat olarak çok farklıları var. otuz euroya var, yirmi euroya var, elli euroya var. Şu da kahve öğütüyormuş. Kahve çekirdeğini koyuyorsunuz, böyle öğütüyor. elli euro. Bu tam kahve tiryakileri için. Filtre kahve yapmak için. Bunların, bu da aynı Sever'in ürünü. kırk euro şu. Daha küçükleri var. otuz iki otuz üç euro. Şöyle olan var. Bu biraz daha şey. Şunu termos olarak da kullanabiliyorsun. elli beş euro. Bak şurada da örnekleri var. Bu da küçücükmüş ya. O ne öyle? <laughs> Tam benlik. Bir evde yalnız ben kahve içtiğim için şu da demin bahsettiğim. Şuraya da koymuşlar ki gözüyle insanlar görsün nasıl görünüyor diye. Ha, şu da güzel. Ben şundan almayı düşünüyorum ama tam daha karar vermedim. Vakum yapıyorsun torbaya. Böyle dondurucuya falan bir şeyler koymak için. Şöyle fiyatlarına da bakalım. Şu iki yüz euroymuş. Ha, burada hamur yoğurma. Şu da meyve kurutuyorsun. Meyve kurutmak için. Burada güneş olmadığı için maalesef meyveleri kurutmak istersen imkansız olduğu için. Bu da yetmiş euroymuş. Eğer işe yarıyorsa değer. yetmiş euro. Hamur yoğurma makinesi de var Sever'in ama yani bunu para verilip alınır mı? elli euro hiçbir şey ama yani işe yaradığını sanmıyorum. Şöyle küçük meyve pürelemek için de var.
Bayağı çok makinesi varmış. Burayı da dolaştığımıza göre şimdi e, bahçe kısmına gidelim. Bakalım orada neler var.